Manisa Büyükşehir Belediyesi aylık kültür sanat etkinlikleri kapsamında Hoş Geldin Melek adlı tiyatro oyununu Manisalı tiyatro severlerle buluşturdu. Bülent Kayabaş, Meriç Başaran, Özdemir Çiftçioğlu'nun rol aldığı Hoş Geldin Melek adlı iki perdelik tiyatro oyunu Kültür Merkezi Lale Salonu'nda sahnelendi.
Tatlıtuğ, Sarıoğlan. Ya ama biz uyum sağlayamayız ki, aramızda 3-5 yaş fark var, o genç. Anneannesi filmini oynayacağım. Hadsiz.
Aynı huzurevinde yaşayan iki arkadaşın günlük ilişkilerinden yola çıkarak başlayan oyun, bu ikilinin hayatına Melek Mutlu isimli eski bir film yıldızının girmesiyle birden değişir. Bu üçlünün arasında yaşanan tezatlarla gelişen oyun, izleyicilerin büyük beğenisini topladı. Manisa Büyükşehir Belediyesi Kültür ve Sosyal İşler Dairesi Başkanı Nursel Usta Mehmetoğlu, oyunun sonlanmasının ardından Büyükşehir Belediye Başkanı Cengiz Ergün adına oyunculara çiçek takdiminde bulundu.
Gerçekten harikaydınız, çok duygulandık. İyi ki varsınız. Çok teşekkür ediyoruz. Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Cengiz Ergün adına size bir çiçek takdim etmek istiyorum. Kendisinin toplantısı olduğu için aramızda bulunamadı. Size selam ve saygılarını gönderdi. Sizlere de çok teşekkür ediyoruz yine katkılarınızdan dolayı. Biliyorsunuz bu bir proje. Belki arkadaşlar sizlere de bahsetmişlerdir. Evet, Türk Kadınlar Konseyi'ne bu ayki şeyi geliri armağan ediyoruz.
Harika, harika.
Onlar da çocuk okutuyorlar, burs veriyorlar.
Muhteşem, bravo.
Hepinize çok teşekkür ediyoruz katkılarınızdan dolayı. Sağ olun.
Oyunun gelirinin Türk Kadınlar Konseyi Derneği'nin destek verdiği öğrencilerin eğitimi için kullanılacağını belirten Usta Mehmetoğlu, Manisalı tiyatro severlere oyuna gösterdikleri ilgiden dolayı teşekkür etti.